Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte on yedi Haziran iki bin yirmi dört Pazartesi gününün güncel altın fiyatlarına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız altın fiyatları videolarımızdan anında haberdar olmak için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı, bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere anında gerekli bilgilendirmeyi gerçekleştirmeye çalışalım. Son günlerde birazcık yükselişe geçti altınlar. Ee, özellikle ons altın e, artmasıyla birlikte, fakat F E D faizleri sabit tuttuğu için e, ons altında pek bir böyle çok yükseliş ortaya çıkmadı. Ülkemizde biliyorsunuz uzun zamandır dolar kuru sabit kalıyor. Yani dolar bazında da ne yazık ki bir artış e, olmuyor. Bu tabi altın e, olanlar için söyleyelim bu durumu. E, şu anlık biz internet serbest piyasa fiyatlarını sizlere aktaracağız. Mutlaka kuyumculardan, bankalardan e, bunlarla ilgili fiyat alın. Bunu söyleyeyim sizlere. Gram altın alış fiyatı iki bin dört yüz elli dokuz lira, satış fiyatı iki bin dört yüz altmış lira. Çeyrek altın alış fiyatı üç bin dokuz yüz kırk üç lira, satış fiyatı dört bin otuz beş lira. Yarım altın alış fiyatı yedi bin dokuz yüz on lira, satış fiyatı sekiz bin altmış iki lira. Tam altın alış fiyatı on beş bin beş yüz altmış altı lira, satış fiyatı on beş bin sekiz yüz yetmiş sekiz lira. Cumhuriyet altın alış fiyatı on beş bin altı yüz doksan yedi lira, satış fiyatı on altı bin yetmiş beş lira. on dört ayar altın alış fiyatı bin üç yüz doksan lira, satış fiyatı bin üç yüz doksan bir lira. on sekiz ayar altın alış fiyatı bin yedi yüz doksan üç lira, satış fiyatı bin yedi yüz doksan dört lira. yirmi iki ayar bilezik alış fiyatı iki bin iki yüz on iki lira, satış fiyatı iki bin üç yüz elli yedi lira. Reşat altın alış fiyatı on beş bin yedi yüz yirmi dokuz lira, satış fiyatı on altı bin yüz yedi lira. Ata altın alış fiyatı on altı bin elli iki lira, satış fiyatı on altı bin dört yüz altmış üç lira. Gram yani iki buçukluk altın alış fiyatı otuz sekiz bin dokuz yüz on beş lira, satış fiyatı otuz dokuz bin sekiz yüz on yedi lira. Beşli altın yani beşi bir yerde olarak biliniyor. Alış fiyatı yetmiş sekiz bin sekiz yüz üç lira, satış fiyatı seksen bin üç yüz altmış beş lira. Ons altın alış fiyatı iki bin üç yüz otuz dolar, satış fiyatı iki bin üç yüz otuz bir dolar. Gümüş alış fiyatı otuz bir lira on iki kuruş, satış fiyatı otuz bir lira on sekiz kuruş. Hamit altın alış fiyatı on beş bin yedi yüz otuz dört lira, satış fiyatı on altı bin yüz on bir lira. Bu videomuzda siz değerli izleyicilerimizle birlikte on yedi Haziran iki bin yirmi dört Pazartesi'nin güncel altın fiyatlarına baktık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.